KENAN SOFUOĞLU ile birlikteyiz. Bon Karting Team'in en genç sporcusu Zeyn Sofuoğlu'nun babası. Zaten kendiniz tanıyorsunuz. Tanımayan yok dünyada KENAN Sofuoğlu'nu e, tanıtmama gerek yok. Gerçekten tebrik ederim. İlk sezonunda beş yaşında e, bence tarihe geçti artık Zeyn Sofuoğlu diye düşünüyorum. Nasıl bir duygu yaşıyorsun? Sen sporcu yetiştirdin, büyük başarılar elde ettin. Şu anki duygunu çok merak ediyorum.
Tabii yani izlerken, baba olarak izlerken daha heyecanlı oluyormuş. Onu öğrendim bu yıl. Ee, ama bu heyecana da insanın herhalde ihtiyacı var. Çünkü ben yarış kariyerimde böyle hep heyecanlarla, streslerle yarışladım, büyüdüm ya da hayatı öğrendim. Şimdi de oğlumla o devam ediyor. Tabii Toprak, Can, Deniz, Bahattin onlarla da bu heyecanları yaşıyorum ama oğlunla biraz daha farklıymış iş.
Evet, farklı değil mi? Evet.
Ee, güzel de gidiyor. Güzel de yetiştirmeye çalışıyorum. Yani hep zora alıştırmaya çalışıyorum.
Evet, onu fark ettik.
Genelde yani öyle alınmadı git yok.
Evet.
Yani arkalardan gelip ara kapatıp e, mücadele vermesini, rakiplerini hatasız geçmesini, rakiplerine karşı saygılı sürmeyi, vallahi birçok şeyi öğretmeye çalışıyorum.
Evet.
Şu anda da güzel gidiyor.
Gerçekten de.
E, ama daha bu yolun çok başı.
Evet.
E, iyi ilerlemek için elimden gelen bütün mücadeleyi veriyorum. Ama şu anda iyi gidiyoruz çok şükür.
Artık sanırım daha zor e, etaplar başlayacak, öyle görünüyor değil mi?
E tabii Türkiye'de e, şampiyonluğu aldı. Hayalimdi zaten ilk kariyerimde Türkiye şampiyonluğu. Onu Allah nasip etti. Şimdi e, İngiltere'yi planlıyoruz önümüzdeki yılı. Farklı iki tane şampiyonu konuşuyoruz takip İngiltere'de.
Evet.
Yaşı ufak olduğu için seneye altı yaşında olacak ve sadece İngiltere'de yarışabiliyor.
Doğru.
Orada kurallar gereği yarışabilecek. E, sekiz yaşından sonra da işte İtalya ya da farklı ülkelerin kapıları açılacak.
Evet.
Ama benim hayalim zaten sekiz yaşına kadar iyi bir eğitim vermek, iyi bir altyapı vermek. Ondan sonra sekiz yaşında daha popüler dünya genelindeki şampiyonalarda sahneye çıkacağız.
İnşallah e, temennimiz çok iyi yerlere geleceğine ben inanıyorum. E, Hollanda aslında ikinci eviniz. Hollanda'da doksanlı yıllarda bu sporda, karting sporunda birinciydi. Halen öyle mi? Çok takip edemedim.
Ee, Hollanda iyi diyorlar. Hollanda ve Belçika'nın çok iyi olduğunu söylüyorlar. Ya biz zaten e, hayatımızın bir kısmı Avrupa'da geçtiği için e, o bizim için çok büyük bir dezavantaj olmayacak.
Evet.
Yani Türkiye'den gitmek.
Doğru.
Orada da evimiz var.
Bir müddet orada kalacağız. Yarışlar çok yoğun bir takvim içinde olursa orada da olacağız ama şu anda Hollanda'da yarışamıyoruz. O yüzden mecbur işte yarışabileceğimiz ülkeyi seçiyoruz ve oralarda yarışacağız.
İngiltere.
Daha sonraki yıllarda kariyeri gelişimle alakalı nereye gerekiyorsa oraya gideceğiz inşallah.
Peki, tebrik ederim. Hava soğuk, bekletmeyeyim.
Teşekkür ederim. Ben de size teşekkür ediyorum.
Görüşmek üzere.
Bu yayınlar çok önemli. Ben burada da federasyona da bunu dile getireceğim. Çünkü sizin vesilenizle yurt dışından bile yarışları artık canlı izleyebiliyorlar. Ve bu bir arşiv anlamında da çok değeri olan bir yayın yaptınız bence.
Kesinlikle.
İnşallah seneye de sizi padokta görürüz.
Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Görüşürüz.